Final yapan Hercai dizisinde canlandırdığı Reyyan karakteriyle büyük bir şöhret yakalayan Ebru Şahin'le N B A takımlarından Cleveland Cavaliers forması giyen Cedi Osman, evlilik yolunda ilk adımı geçtiğimiz hafta atmıştı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Kapadokya'da sevgilisinden evet yanıtını alan Osman, verdiği bir röportajda Şahin'e olan aşkından ve evlilik teklifi hakkında neler hissettiğinden bahsetti. Sözlerine hayatımdaki en güzel şey şeklinde başlayan Cedi Osman, çok heyecanlıydım ve çok stresliydim. O benim için gerçekten çok özel diye konuştu. Basketbolcu cümlelerini, o bir tane, onu gördüğüm gün bunu biliyordum. Yüzük geçen seneden beri bendeydi ve cesaretimi toplayıp teklif ettim. Hayatımdaki en güzel olay şeklinde noktaladı. Cleveland Cavaliers'tan yıllık sekiz milyon dolara yakın bir rakam kazanan basketbolcu, sevgilisi için kesenin ağzını açmıştı. Cedi Osman'ın Ebru Şahin'e taktığı yüzüğün beş karat ve değerinin de yaklaşık bir milyon T L olduğu belirtiliyor. Ebru Şahin ilişkisi hakkında Cedi ile küçüklüğümüzden beri farklı çevrelerde farklı güven anlayışlarında büyürken hep aynı içgüdüyle hareket ettiğimizi fark ettik. Hayatın tadına baktığımız yerler farklı ama aldığımız tat aynı. Hani biriyle konuşmana gerek kalmadan her şeyi halledersin ya, aramızda öyle bir bağ var demişti. Dizi çekimleri nedeniyle ilişkileri sırasında Mardin'de bulunan Ebru Şahin, mesafeden dolayı tabii ki zorlandığımız, destek olmamız gerektiğinde uzaklıktan dolayı canımızın sıkıldığı oluyor ifadelerini kullanmıştı. Ünlü oyuncu sözlerini, hiçbir zaman aramızda ruhsal bir mesafe yok. Bence en önemlisi bu. İş ve özel hayatımızda her koşulda birbirimize güven ve desteğimiz tam ifadeleriyle sürdürmüştü. Birbirimize her gün yeni bir şeyler keşfediyoruz diyen Şahin, ben ilişkilerin insanları farklılaştırdığını düşünüyordum ama şu an birbirimize özgürlüğümüzden ve karakterimizden feragat etmeden, her türlü stratejiden uzak, güven üzerine kurulu ve kalpten bir bağlılığın var olabileceğini öğrettiğimize inanıyorum ifadelerini kullanmıştı.